Süslü, oyun oynayalım mı?
Hayır, kitabımı bitireceğim.
Ya lütfen Süslü, hadi.
Hayır, anlamıyorsun.
Hadi Süslü. Hadi.
Hayır.
Hadi Süslü, lütfen lütfen.
Üf, tamam, başımın etini yedin. Hadi hadi.
Tamam.
Ne oynayacağız?
Ben şerifim. Sen de kanun kaçağı kalemisi Jane.
Neden sen şerif oluyorsun?
Çünkü kızlardan şerif olmaz Süslü. Olsa olsa şerifi olur.
Aman ne komik.
Tamam. Şimdi ben seni tutuklayacağım.
Tamam.
Hadi yürü.
Allah Allah.
İşte kodes burası. Şimdi kelepçeyi çıkarıp seni içeri atacağım.
Ne oldu? Ne arıyorsun?
Ana!
Ne ama?
Kelepçenin anahtarı yok.
Ne? Ay bak bak ya, bir iyi bak.
Ya yok işte.
Bak oynadığıma da pişman oldum. Şimdi kitabım şu ana kadar bitmişti.
Uf, hayatım boyunca seninle böyle durmak istemiyorum.
Hadi artık şu anahtarı bul, sıkılmaya başladım.
Seninle yapışık ikiz gibi dolaşmak benim de hoşuma gitmiyor herhalde. Arıyoruz işte ama yok yok.
Hayatımda senin kadar kötü bir şerif görmedim.
Aa, ne oluyor çocuklar?
Orçun bizi kelepçeledi, anahtarını da bulamıyor.
Aa, ne olacak şimdi?
Anahtarı bulamazsak bundan sonraki hayatımızı böyle geçireceğiz.
Allah'ım neydi günahım? Beni niye bu betona mahkum ettin?
Ben bakarım.
Au! Çekmesene kolumu.
Ya kapıya bakacaktım.
Ben bakarım, ben bakarım.
Merhaba, hoş bulduk anneciğim. Ne haber çocuklar, ne yapıyorsunuz?
Başıma gelebilecek en büyük felaket geldi anne. Süslüyle yapışık ikiz olduk.
Aslında daha da kötüsü olabilirdi. Kendinle yapışık ikiz olabilirdin. Bence buna şükret.
Uf ya.
Hiç boşuna mızmızlanmayın. Kendiniz ettiniz, kendiniz buldunuz. Anahtar bulunana kadar beraber hareket edeceksiniz vallahi.
Evet, birlikte yemek yiyeceksiniz, birlikte uyuyacaksınız. Hatta birlikte nefes alacaksınız. Biriniz nefes alacaksınız, biriniz vereceksiniz. <laughs>
Birlikte yaşamayı öğreneceksiniz mecburen.
Bir depremle bile yaşamayı öğrenirim ama bu Orçun'la öğrenemem.
Ben hiç öğrenemem. Çilingir çalsak iyi olur.
Gönül, ne güzel kaynaştılar değil mi?
Çok güzel kaynaştılar, evet.
Hadi bana Gönül yemek yeriz, hadi, hadi.
Hadi yemeğinizi yiyin, hadi.
Hadi tut sen, tut. Batır çatalı, batır. Sen batır.
Vallahi ben yemeyeceğim.
Kes, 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 kes kızım, kes, kes, kes.
Hadi Merveciğim, sen kes.
Kes. Ha, ha, kes bakayım, kes, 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 kes.
Evet.
Aferin abi, hoca, hoca, kes, kes.
Of ya.
Kes, dikkatli kes, dikkatli kes, dikkatli, dikkatli. Ben de yardım edeyim. Evet, kes.
Vallahi yok burada.
Heh. Buldum işte, buldum.
Ah nihayet. Ama bence kelepçeyi açma Gönül.
Aa, niye?
Birbirlerine tahammül etmeyi başka türlü öğrenemezler. Bırak biraz kalsın.
Doğru söylüyorsun aslında. Birbirlerine ne kadar ihtiyaçları olduğunu da anlarlar böylece. Saklıyorum ben bunu.
Gel bakayım. Gel Gönül. Gönül, çocuklar bir kaynaştılar sorma. Ellerini bile beraber yıkıyorlar. Ne demiş atalarımız? Bir elin nesi var, iki elin sesi var. <laughs>
Vallahi ben sessiz olan elimi tercih ederim.
İlk defa seninle aynı fikirdeyim. Ya kanalı değiştir. Bu kanalı seyretmek istemiyorum.
Değiştiremem, ben bu kanalı seviyorum.
Ama ben bunu seyretmek istemiyorum. Çok seyretmek istiyorsan git yukarıda seyret.
Gidemem ki.
Allah'ım yarabbim sen bir mucize yarat da kurtar beni şu betondan.
Ya bittim ben, bittim. İleride kız arkadaşım olunca sen hep yanımda mı duracaksın?
Eğer peki benim ileride erkek arkadaşım olunca sen mi yanımda olacaksın?
Süslü.
Beton.
Süslü.
Beton.
Süslü, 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 süslü,
Beton, beton, beton,
Çocuklar,
süslü.
beton, beton, beton.
çocuklar. Çocuklar bakar mısınız Allah aşkına, neyi paylaşamıyorsunuz?
Ben bu betondan ayrılmak istiyorum.
Ben de ayrılmak istiyorum.
Bizi ameliyatla ayırın bence.
Aa! Bu değil mi kelepçenin anahtarı?
Evet, kurtulduk.
Yaşasın, kurtulduk.
Heh, kurtuldunuz. Açayım, gelin, gelin.
İlk benimki, ilk benimki, ilk benimki.
Nerede bunun anahtar yeri?
Bu da.
Kaynaşacaklar Gönül, sen hiç merak etme. İleride o da olacak mutlaka.
Evet, evet.
Oh, oh.
Kurtuldunuz.
Özgürüm.
Hayır, asıl ben özgürüm.
Yuppi.